Merhabalar. Ben Berat Kamili. Bu canlı yayına başlıyoruz soru cevaba. Birazcık bekleyelim, insanlar katılmaya devam etsin. Bu segmentte artık sizin sorularınıza cevap vereceğim. Bu sorularınızda hani hem proje nasıl gidecek hem de aynı zamanda projeyle beraber biz sizden neleri bekliyoruz, onlar için konuşma yapacağım. Şimdi yavaş yavaş insanların gelmelerini bekleyelim. 8 kişi oldu. Size birkaç link paylaşacağım aynı şekilde hemen canlı sohbetin altında. O linklere bakmanızı isteyeceğim ve o linkler üzerinden gideceğimizi söyleyeceğim. Öncelikle birazcık kendimi tanıtayım. Ben Berat, Migport'un kurucusuyum, bir sosyal girişimciyim. Oğuzhan Hoca'yla, hani Oğuzhan Hoca Instagram'da böyle bir hackathon yapsak dediğinde ben de Oğuzhan Hoca'ya cevap yazdım. Dedim ki Oğuzhan Hocam niye yapmıyoruz, hadi yapalım dedim. Ben de böyle bir şey yapmayı istiyordum dedim. Öyle olunca da Oğuzhan Hoca bir an bir baktım böyle bir girişimci ordusu getirdi böyle. 80 kişi, 80 girişimci bir araya geldik. 80 girişimciyle de tabii ondan sonra böyle konuşmalar yaptık. 40 kişilik ilk konuşmamız oldu. İkinci gün, yani her gün böyle aslında bu görmüş olduğunuz program yaklaşık olarak 2-3 günde oldu ve bugünkü bu haline geldi. Yaklaşık 40 paydaş oldu, 1000'e yakın başvuru oldu. Bugün de bugün gördüğümüz kadar 400'e yakın kişi de webinara katıldı, ilk webinarımıza. Sorularınız varsa sorularınızı almaya başlayabiliriz yavaştan. Bana soruları hemen şeyden yazarsanız görüp sizin sorunuza cevap verebilirim. Takım için en çok sorular soruldu. Takım için tekrardan bunu söyleyeceğim. Herkesin Facebook grubu üzerinden takımları kurmasını istiyoruz. Facebook hesabınız yoksa da Facebook hesabını, geçici bir Facebook hesabı açabilirsiniz belki 2-3 günlük. Bu sayede de işte insanlarla orada konuşabilirsiniz. Hani Slack insanlara öğretmenin zaman aldığı gerekçesiyle Facebook düşündük. Hem de daha kolay olur. Ürdün'de de daha önce Facebook kullanılmıştı. O yüzden Facebook grubunda takım arkadaşı arıyorsanız, bir takıma girmek istiyorsanız çok kısa ve net bir şekilde paylaşırsanız çok daha verimli bir süreç geçireceğinize inanıyorum. CoronathonTurkiye ile hemen sağda Facebook grubunu sizlerle paylaştım. Merhabalar, Selenay sormuş. Merhabalar, takım oluşturmak isteyenler benimle iletişime geçebilir. Selenay, bunu Facebook grubu üzerinden yap çünkü YouTube'u kapattığımız zaman insanlar seninle iletişime giremiyor olabilir. Yani bu takım arkadaşı aradığınız postları kesinlikle Facebook üzerinden yapmanızı istiyoruz.
Çünkü o şekilde hani bu webinarlar bittikten sonra Facebook'ta daha sürdürülebilir bir şekilde hem takımları kurabilirsiniz hem de kendi aranızda mesaj atabilirsiniz. İsterseniz WhatsApp'a başka bir mecraya da geçebilirsiniz ama tanışma Facebook üzerinden olacak. Duyurular da Facebook ve Instagram üzerinden olacak. Ağırlıklı Facebook grubu üzerinden olacak. Prototip hazır, nereye göndermem lazım? Yusuf, aslında biz burada hackathon'da hani verilen problemlere bir çözüm istiyoruz ya. Hani daha önceden yapılmış bir çözümle başvuracaksan bunu bize açık bir şekilde belli etmeni istiyoruz. Hani hackathon boyunca hani daha önce hazırladığın prototipi nasıl değiştirdiğini de yazabilirsin bize. Yani sadece önceden olan bir ürünle değil de hani bu hackathon süresince mentörlerle konuşarak, takım oluşturarak yapmanızı beklediğimiz bir prototip bekliyoruz. Böyle bir prototipiniz daha önceden varsa girişimci olarak olduğunuzu belirtin ki hani 2 gün içinde fikir üretenler ve daha önce girişimcileri ayırt edebilelim. Bu sayede hem girişimcilere daha iyi fırsatlar tanımış oluruz hem de yeni fikirler daha önce prototipi hazır ürünlerle yarışmamış olur. Hani orada o yüzden daha önce prototipiniz varsa bize bunu söyleyin. Hani ben hazır prototipimle başvurdum diye. Ama bu 2 gün içinde de prototipinizi ne hale getirdiğinizi görmek istiyoruz. O yüzden önceden bir prototip olmasına gerek yok. Yani siz bu 2 gün içinde bir şeyler çözmenizi istiyoruz verdiğimiz problemlerle size. Süreç nasıl ilerliyor? Çok güzel bir soru. Süreç size katılımcı bilgileri diye bir form paylaştık. Şimdi ben size katılımcı bilgileri formunu atıyorum burada. Bu katılımcıları bilgileri olması lazım. Katılımcı bilgileri formuna girdiğiniz zaman burada sürecin nasıl yürüyeceğini görüyorsunuz mesela. İlk önce şöyle başlayalım. Hani takım nasıl oluştururuz? Facebook grubu. O da yine bu katılımcı bilgilendirme formunda, web siteden de katılımcı bilgilendirme formuna ulaşabilirsiniz. Webinar oturumları var. Webinar oturumlarının programı da, linki de aynı şekilde bu katılımcı bilgilendirme formunda var. Etkinlik akışı, anlık bilgiyi nasıl takip edebilirim? Facebook grubu. Facebook grubu üzerinden takip etmenizi istiyoruz. Instagram'da da yapacağız ama daha ağırlıklı olarak Facebook grubundan biz duyuruları sizlere gerçekleştireceğiz. Dördüncü aşama, fikrimi nerede ve ne şekilde paylaşacağım? Onu da katılımcı formunda görebilirsiniz ikinci sayfada. Pazar gününe kadar 12'ye kadar sizin vaktiniz var. 12'ye kadar sizden istediğimiz şey problemi net bir şekilde bize anlatmanız, çözümü bize net bir şekilde anlatmanız, nasıl test ettiğinizi bu 2 günde bize anlatmanız ve en sonunda Nasıl test ettikten sonra etkiyi nasıl ölçtüğünüz, hangi yollarla ölçeceğinizi bize anlatan bir form isteyeceğiz sizde, Google formu. Onu pazar günü 12'ye kadar bize gönderebilirsiniz. Ondan sonra biz o fikirler arasında seçilen 15 fikri açıklayacağız sizlere. Onun günü daha belli değil. Mentörlük çok önemli. Mentörlüğü biraz açacağım. Oğuzhan Hoca da çok güzel anlattı. Şimdi orada bizim takımlara mentörlüğü ayarlama gibi bir durumumuz yok. Çünkü çok fazla başvuru olduğu için. O yüzden sizden şey istiyoruz. Hani orada mentörler var ya, mentörler listini size Facebook grubundan duyuracağız. Katılımcı bilgilendirme formunda da birazdan oraya yükleyeceğiz. Oraya girip siz istediğiniz mentörün hangi saat diliminde müsait olduğu yazıyor. Oradan Zoom linki var ya da Google var. Zoom yoksa Zoom indirin bence çünkü çoğu Zoom kullanıyor. İsmini de yazıyorum buraya. Zoom. Google Hangouts kullananlar da var. Orada herkesin, hani her mentörün kullandığı uygulamayı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Oradan verdiği saat dilimlerinde o linke tıklayıp onlarla konuşabilirsiniz. 15 dakikalık konuşacaksınız. Aynı anda 5 kişi, 10 kişi bir mentörle konuşuyorsa o anda müsait olan başka mentörler de var. Gidip başka mentörlerle de konuşabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yani bunun inisiyatifi sizde. İsterseniz bütün mentörlerle de konuşabilirsiniz kısa kısa. O yüzden size kalmış inisiyatifi size bırakıyoruz ve güveniyoruz. Burada bir sürü girişimci var. Bence siz onu da becerebileceksiniz. Bizden destek istiyorsanız Facebook grubundan bizi etiketleyerek bu soruları sorabilirsiniz. Mentörlerle iletişim tamamen size kalmış. Mentor linkini galiba web sitesinde paylaşıldı ya da tam paylaşılmadı daha. Gün içinde bizi takip edin. Zaten mentörlükler bugün saat 11'den 12'den sonra başlayacak. Webinarlar bittikten sonra, o yüzden sayfamızı takip edin. Web siteden de aktif olarak güncellemeleri yapıyor olacağız. Tamam, şimdi bu konuyu anlattıktan sonra birazcık sorularınıza dönüyorum. Ben soruları 20'ye kadar yapacağım. Sonra Sure var bizim aynı şekilde takımımızda. Sure de size sorularınızı cevap vermeye devam edecek. O yüzden Sure de açacak birazdan live. Ona da takip etmenizi istiyorum. Şimdi geliyorum burada. Prototip hazır, nereye göndermem lazım? An itibariyle süreç nasıl ilerliyor? Birden çok fikri olan kişiler nasıl bir yol izlemeli? Her takım bir başvuru yapmalı. O yüzden hani zaten başvuru formunda göreceksiniz. Şu an başvuru formuna tıklayabilirsiniz katılımcı bilgilendirme formundan. Yani siz şu anda 100 tane fikir de bulabilirsiniz bu iki gün içinde. Ama bize başvuracağınız fikir tek olması gerekiyor. Her takım bir başvuru yapacak günün sonunda. Her takım 5 başvuru yapmayacak. O yüzden hani şimdi siz kendi aranızda 1000 tane fikir de geliştirebilirsiniz ki böyle olması gerekiyor. Ama bunun en sonunda test ederek Test ettiğiniz tek fikirle bize başvuracaksınız. Acaba biz nasıl telefon üzerinden yapabiliriz? Bunu anlamadım. Yani telefon üzerinden kendi aranızda bir takım yaparsanız birbirinizle telefonlaşıp konuşabilirsiniz. Hani onun inisiyatifi sizde kalmış. Hani orada biz kimsenin bilgisini birilerine veremiyoruz. Zoom üzerinden var mentörlerin saatleri ve Google Hangouts. O yüzden bir mentor ne istemişse onunla devam etmenizi istiyorum. Şöyle, bütün fikri mülkiyetler size aittir. Fikri mülkiyetler, yani buraya başvuracağınız fikirler, ondan sonra bu fikirleri gerçekleştirmek tamamen katılımcılara aittir. Yani burada bir kurum sizin fikrinizi almayacak. Size destek olabilirler fikrinizi hayata geçirmek için ama bir kurum öncülük yapmayacak orada. Tamamen size bu hackathon'a katılanlara kalmış. O yüzden takım kurarken bu fikri hayata geçirecek fikirlerle bize başvurun. Zaten eş finansman olacak. Eş finansman para ödülü gibi değil, hayata geçirecek projelere finansman sağlanacak. O yüzden bizim sizden istediğimiz bizim hani fikirleri bize getirdiğiniz zaman tek fikir olması ve bunu hayata geçirmeniz. 48 saat içerisinde, evet. Saat pazar günü saat 12'de başvurularımız bitecek. Prototip olarak nasıl bir şey bekliyorsunuz? Ya şimdi MVP sunumu olacak webinarı biraz sonra. Yani MVP'ye bakın bence. Hani MVP nasıl olur? Bunun ismi minimum yani minimum viable product İngilizcesi. Elle tutulabilen minimum bir ürün olarak diyorum ben daha anlaşılır dille. Elle tutulabilen minimum bir ürün. Yani bazen bunu şey de yapabilirsiniz. Çok güzel görsellerle de gösterebilirsiniz. Çalışan bir web siteler var uygulama yapmak için. Ondan prototip üretebilirsiniz. Yani biz sizden aslında şey beklemiyoruz. Bugün Android'e uygulama koymanızı beklemiyoruz. Uygulama geliştireceksiniz. Uygulama geliştirecekseniz hani bunun bir prototipini göstermeniz, en azından bize fotoğraflarını link şeklinde göndermenizi isteyeceğiz. Bunun için belli web siteler var. Ona da takip edebilirsiniz. Zeynep Hoca da webinar verdiğinde Adil Hoca'ya da bu soruları daha iyi sorabilirsiniz. Ya MVP denilen şey zaten Minimum Viable Product. Bütün fonksiyonları çalışmasa da en azından az çok çalışmasını bekliyoruz. Hani mükemmel olmasa da elle tutulabilen minimum bir ürün. Hani elle dijital bir uygulama elle tutulmaz ama işte o şekilde hani kolay olması için hani elle tutulabilen minimum bir ürününüz varsa elinizde, ki bu 2 gün içinde yapacağınız, onu bize göndermenizi istiyoruz.
Facebook'u olmayanlar nasıl iletişime girebilir? Facebook'u olmayanlar Facebook'a geçici hesabı yükleyerek iletişime geçebilir bizlerle. Bir de Instagram üzerinden de duyurular yapacağız. Hani o da Facebook'un aynı zamanda. O yüzden Facebook hesabınız yoksa geçici bir Facebook hesabı açabilirsiniz bence. Çok zor değil. Bir de Instagram hesabından da bizi takip edebilirsiniz Instagram kullanıyorsanız. Ama takımlandırma kesinlikle Facebook üzerinden olacaktır. Mentörlerin listesi o size net olarak gün içinde paylaşılacak. Web sitede de var şu anda. Mentörler de yani şey yazmayın, orada yanınızda isminizi yazmayın bu arada. Ya da mentörler listesinden yanlışlıkla bir şey silmemeye özen gösterin. Bunda ise yarar çözümler gerçek hayatta kullanacak. Şöyle olacak, yani aslında gerçek hayatta kullanılması size bağlı, yani girişimcilere bağlı. Biz 40'a yakın paydaşımız var, elimizden gelen desteği size vereceğiz. Hem eş finansman vereceğiz hem hızlandırmaya alacağız. Yani siz bir fikri hayata geçirmek istiyorsanız gerçek hayatta kullandırılabilir hale getirebilirsiniz. Onun bir yolu girişimciliktir. Destek verimi başvuru için ne yapmam gerekiyor? Mentor olarak destek vermek istiyorsanız bizim şey ekibiyle, Koronaton ekibiyle iletişime girebilirsiniz. Zaten isimleri mevcut. Koronaton ekibinden birine yazarsanız belki dahil edebilir. Şu an nasıl olacak o süreç bilmiyorum. O yüzden hani mentor olmak istiyorsanız onu takıma söyleyin. Onun için şu ana kadar bir şey düşünmedik. İtibariyle katılımcı kabul ediliyor mu? An itibariyle katılımcı kabul edilmiyor. Çünkü saat 9'da bitti. Bizim eğer Facebook grubumuz var. Facebook grubumuza katılın her türlü ve orada bir sorun ve çözüm geliştiriyorsanız ve bizim webinarlarımıza da katıldıysanız en son bir başvuru linki olacak ki o geçerli başvuru olacaktır. O başvuru tamamlandıktan sonra bize başvurursanız gerçekten 2 gün boyunca emek harcayıp ama şu ana kadar kayıt olmayan fikirleri de dahil edebiliriz. Ama siz daha önce kayıt olmadığınız için size bilgilendirme e-mailleri atamayacağız. O yüzden bunun da inisiyatifi tamamen size kalmış durum. Facebook grubu çok önemli arkadaşlar. O yüzden Facebook grubunu kesinlikle takip etmenizi tavsiye ediyorum. Başvurduk, başvurumuz geçerli midir? Geçerli Ozan. Ozan Yurtsever bence gece başvuran bayağı bir kişi oldu. Geçerli olduğunu düşünüyorum. Zaten şu an buradaysanız, Facebook grubuna da girmişseniz, aşamaları da takip edip başvurunuzu yaparsanız bence güzel bir şekilde ilerleyecek.
Şimdi sorulara daha başka bakıyorum. Bağlantısız duyamadım. Mobil tasarımları hangi sitelerden oluşturabilir? Mobil tasarımları bence siz bunu Google'layabilirsiniz. Bu tarz soruları mentörlere de sorabilirsiniz. O yüzden mentörlük seanslarını bu tarz teknik sorulara dair sorabilirsiniz. Hastaların onaylanmış verilerin, kişilerin geçmiş hareket verisi olacak mı? Biz size bunu vermiyoruz. Ama internet üzerinden bu tarz veriler var. World Info'da vesaire diğer kurumlarda. Bu tarz verileri alıp bize bir makine öğrenimiyle bir çözüm oluşturursanız tabii ki de biz onu değerlendirebiliriz. Ama biz size veri veremeyeceğiz. Nasıl ben de geç gördüm, ne yapabilirim, nasıl takip edebiliriz? Arkadaşlar Facebook grubunu tekrardan size veriyorum. Lütfen Facebook grubuna girin. Bir de geç geldiyseniz live stream, canlı yayın zaten YouTube üzerinden devam edecek. YouTube üzerinden başından sona kadar bütün webinarlar gün boyu, 2 gün boyunca sizle olacak. Yani şu an buradan kaçırdığınız bir soru ve cevap olduysa lütfen şey yapabilirsiniz. Tekrardan yeniden başlayıp bize sorabilirsiniz. Aynen buradan yazmayın. Esra demiş Facebook'tan yazın. Burada olabilirler ama Facebook'a geçiyor şu anda herkes. Facebook'a geçtiği için insanların Facebook'ta olması çok önemli. Lütfen Facebook'ta da olmanızı istiyorum sizden. Tamamdır. Birkaç soru daha alayım. Ondan sonra ben şimdi Sure'ye vereceğim. Geri kalan sorularınızı size Sure cevaplayacak. O yüzden şimdi ben bitirdikten sonra ben 20 gibi bitireceğim. 10 dakika Sure'nin sizle bir soru cevap şeyi olacak. Sure'ye sorularınızı ve cevaplarınızı verebilirsiniz. En önemli son şeyi paylaşıyorum arkadaşlar. Eğer bunu takip ederseniz ve Facebook grubuna girerseniz zaten bugün bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Mentörlük birazcık zor. Mentörlükte bize çok destek olmanızı istiyoruz. Bazen mentörler verdiği saatte orada olmayabilir. İnsanlık hali. Öyle bir durumla karşılaşıyorsanız Facebook grubu üzerinden yazın ya da gidin başka mentörlerle konuşmaya çalışın. Yani 60 tane mentör var herhalde, yani 12'den 11'den 6'ya kadar bugün 8'e kadar herkesin müsait saati olacak. Yani siz istediğiniz takdirde çoğu insanla konuşabileceksiniz. Hani mentörlükten gerçekten bu etabın güzel gitmesi için sizden destek istiyoruz arkadaşlar.
Fikirler ne zaman konuşulacak? Fikirler Facebook grubu üzerinden gün boyu konuşabilecek. Yani aslında siz Facebook grubuna girdiğinizde ve fikirlerinizi yazdığınızda fikirlerinizi 2 gün boyunca sürekli hem diğer katılımcılarla konuşabilirsiniz, proje ekibiyle konuşabilirsiniz, mentörlerle de konuşabilirsiniz. Size mentor dosyası yayınlandığı zaman ise mentörlerle birebir soru-cevap şeklinde 15 dakika içinde onlarla da konuşabileceksiniz. Sure'ye bıraktığımda mentörlerle ilgili linki Sure size paylaşsın. Çünkü onu Sure koordine ediyor. Sure size mentörlerle ilgili nasıl iletişime geçeceğinizi, hangi linki kullanacağınızı Sure yazacak birazdan. Başka çok şiddetli soru sormak isteyen varsa şu an yazsın. Son sorulara bakıp cevap vereceğim. Buradan görmeye çalışıyorum. Çok fazla soru olması da güzel. İlginiz için hepinize teşekkür ederiz. Bu başladığımız yolculukta çok güzel bir maceraya doğru gidiyoruz. Umarım ki gerçekten insanların ihtiyacını karşılayacak çözümler çıkar. Yani biz burada aslında hastalığa ilaç bulmuyoruz. Hastalığın yarattığı sosyal, psikolojik, ekonomik sorunlarına çözüm buluyoruz. Günlük hayatımızı kolaylaştıracak sorunlara çözüm buluyoruz. Problem bulurken lütfen bunlara dikkat ediniz. Prototip için tam olarak ne bekliyoruz? Tekrardan söylüyorum. Prototip, hani nasıl bir prototip? Yani biz MVP bekliyoruz sizden. MVP nedir? MVP'yi biraz hani hem hocamız anlatacak size, Zeynep hocamız ve Adil hocamız. Ama onun öncesinde de Google'dan MVP nedir, nasıl oluşturulur diye yazarsanız çok güzel formatlar çıkabilir. Yani bir uygulama üretiyorsanız eğer online bir şekilde diyelim ki uygulamanızı gösteren 3 tane resim koydunuz ve o resim interaktif bir şekilde ilerliyor. Buna MVP diyebiliriz. Yani sizden MVP'yi o şekilde bekliyoruz. Elektronik projeler için MVP'yi nasıl sağlayabiliriz? Devre tasarımı yapmak yeterli olur mu sizce? Bence olur. Çizimler gösterebilirsiniz, link atabilirsiniz ya da MVP'nizi nasıl test ettiğinizi anlatacaksınız bize. Yani biz sizde bugün test etmenizi bekliyoruz. O yüzden test edin. Ben şu anda bitiriyorum. Sure başlıyor şu anda konuşmaya. Diğer sorularınızı lütfen Sure'ye sorun. Herkese katılımı için teşekkür ederim.